Nereye götürüyorsun beni?
Seni bana getiriyor Canfeza.
Canfeza! İlk seni gebertmeliydim.
Baba!
Sen nasıl benim dedemin olmayan bir çocuğu onunmuş gibi bana yutturursun ya?
Ben boşanmak istiyorum.
yirmi sene sonra mı aklına geldi?
Sen Canfeza'sın sanırım.
Evet, siz kimsiniz?
Ozan, Kürşat Bey'in oğluyum.
Ne?
Avlayalım bakalım şu çakalı.
Selim teslim ol!
Ben senin
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videoma başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın derken evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz Canfeza yeni bölümün ikinci fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve Mahir yine bir şey olmadı, yine turp gibi diyelim ve ayağa kalktı. Haliyle yine o karşısındaki kendini bilmez yani düşmanıyla yine karşı karşıya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Selim'i bu sefer kıstırmışlar. Selim burada arkadaşlar, Mahir burada. İnşallah bu sefer onu yakalayıp böyle ya içe içeri tıksınlar ya da bir şey yapsın diyorum arkadaşlar. Çünkü artık bu hak etti diyorum. Bunları yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.